Hepinize merhaba arkadaşlar, ben TeamXeon. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival Games oynuyoruz. Öncelikle neden Minecraft Survival Games oynadığımı sormadan önce bir ortaya gidelim, sonra ortadan sonra ortama gidelim. Sonra size neden Minecraft Survival Games çektiğimi anlatacağım. Şöyle devam edelim. Chest açmadı. Kaç. İki tane diamond çıkardık ortadan, şimdi kaçabiliriz. Şimdi arkadaşlar ben direkt kendi rotama gideceğim. Hiç adamlarla falan uğraşmayacağım. Zaten Spam PvP'deyiz. Spam PvP'de yani oyun kazanabiliyorum ama çok büyük konuşmayayım. Çok hacker oluyor arkadaşlar burada da artık. Şimdi gidelim ortada birkaç tane adam keselim. Şöyle gidebiliriz ya. Hiç rotama gitmeyeceğim. Şu ortadan. Şu adamı keselim mesela. Direkt hızlıca bitsin oyun yani. Fazla uzun sürmesini istemiyorum arkadaşlar. Neden şu anda böyle bir video çekiyorum? Hani neden Survival Games çekiyorum? Hemen onu da anlatacağım. Şimdi arkadaşlar bildiğiniz gibi hani Survival Games çekmemem gerekir. Normalde benim kanal içeriğim Survival Games üzerine değil ve hani mantıksız oluyor zaten benim Survival Games çekmem. Çünkü kanalım benim tamamen ama tamamen map yapımı ve işte map'in, Minecraft'ın ince şeyleri, yani mesela komut bloklardır falan filan. Yani Furkan'la normalde biz onları yapıyoruz. Fakat bildiğiniz gibi 15 tatildeyiz. Hani bir de 15 tatilde şunu açabilsem. Neyse, onu açacağız şimdi. Hani arkadaşlar herkes köye gidiyor. Yalan söylemeyelim şimdi. Hani ailesinin, büyüklerin yanına gitmeyen vardır. Evet vardır ama biz gidenlerin içindeyiz. Yani biz ailecek şimdi köye gideceğiz. Ve köye giderken de stok video ihtiyacı var. Son anda kestik. Elmas kılıç da yapmamıza gerek kalmadı. Demir botunu da alalım arkadaşın. Neyse. Bir adam geldi de konuşamıyorum ben. Şöyle neyse biz devam edelim. Arkadaşlar dediğim gibi hani köye giderken stok video ihtiyacım var. Evet, açtık sonunda. Ve stok videom yok. Ben de stok video çekebilmek için böyle bir survival games çekeyim, şansımı deneyeyim. Belki olur. Belki siz de beğenirsiniz diye survival games çekme kararı aldım. Yani beğenmezseniz devam etmeyiz ama mecburum şu anda. 5 tane veya 4 tane video survival games olacak. Ama zaten birçoğunuz beğeniyorsunuz arkadaşlar, yani survival games izliyorsunuz da. Hani eski modası geçti, evet doğru, modası gerçekten çok geçmiş bir bana göre bir oyun. Artık hani insanlar zevk almıyor olabilir. Ama gerçekten mecbur olmasam çekmem. Şunu alalım.
Gerçekten mecbur olmasam çekmem. Şunu da atalım. Gerçekten mecbur olmasam çekmem. Belki 5. söyleyişim bunu ama gerçekten özür diliyorum. Video yetiştiremem. Yani yarın sabaha falan gideceğiz ve 5 tane oyun çıkarmam lazım benim bu akşam. Bakalım şu an saat zaten 2. Bu saatte video çekiyoruz. Bakalım ne olacak, hayrola. İşte dediğim gibi arkadaşlar bundan dolayı bu arada birkaç tane soru gelmişti. Onları cevaplayayım. Map yapmaya nasıl başladınız gibi bir soru görmüştüm. Aklımda kalan şu anda o var. Arkadaşlar map yapmaya ben İbrahim'le Akıyoruz kanalı var. Biliyor musunuz bilmiyorum. Yani eskiler bilir. O zaman da şu anki ismi Şaka Mısın diye bir tane Şaka Mısın galiba. İbrahim Güneş yaptı. Sonra arkadaşları falan kanala döndü. Başka bir kanal açtı. Neyse. O benden map istemişti arkadaşlar. Biz daha önceden onun serverında ben builder'lık yapmıştım. Ve builder'lık yaptıktan sonra map istemişti benden arkadaşlar. Ben de tabii kıramadım. İyi bir çocuk olduğum için insanları gerçekten hiç kıramam. Kıramıyorum da. Ondan dolayı map'ini tamam yaparız dedim. Yaptım bir tane map güzel. Ve böylece ilk adımı başladım. Ve o ilk map'i yaptığımda adını da veriyorum. Tower Wars'tu galiba. Kraliyet Savaşları'ydı galiba. Öyle bir şey. Ona gidip bakın arkadaşlar. İlk yaptığım map'tir ve ilk komut blok bilgisine başvurdum ve öğrenmeye çalıştım. Yani komut bilgisini ilk defa öğrenmeye çalıştım map'tir o. Yani ilk acemiliğimi, her şeyimi orada yaptım ben. Yani nasıl söyleyeyim sana? Nasıl söyleyeyim size? İşte ilk komutumu orada öğrendim. Takım kurmayı orada öğrendim. İşte scoreboardları orada öğrendim. Objektifleri orada öğrendim falan filan. Şimdi arkadaşlar bir diğer gelen soru şu. Nasıl map yaparım? Şimdi arkadaşlar map yapmanız için ilk önce bir yaratıcılığınız olsun ve build'ınızın da çok fazla iyi olmasına gerek yok. Orta derece güzel bir build'ınız olsun. Sizin için zamanla gelişecek zaten build'ınız, yapa yapa insan alışacak. Evet, ben de tam yakmalık şey arıyorum. Şunu alalım, tamam. Şöyle şöyle arada bir kontrol edelim etrafımızı da. Dediğim gibi arkadaşlar zaten o zaman da gelişecek. Onu dert etmeyin. Build'iniz kötü olabilir. Siteye attık ama neyse. Build'iniz gelişecektir. Zamanla, hiç dert etmeyin. Gerçekten söylüyorum. Hani çok kötü olmasın, çok da iyi olmasın. Yani başlayacaksanız illa iyi olmasına gerek yok arkadaşlar. Şunları kestik. Şöyle 4 tane elmasımız varmış. Gidelim. Ortadan şey yapalım. Neyse. Çok da iyi olmasına gerek yok yani. Sadece inanmanız ve yapabileceğinize hani şey yapmanız.
Gapple yiyeceğim. Botumu giyeceğim. Ve o az önce bizi arkalayan arkadaşa gideceğim. Evet, burada da zaten bir arkadaş var. Vurduk onu. Kaçmayın işte ya. Neyse, böyle geri alma edelim. Ortaya elinde sonunda gelecekler zaten. Neyse, dediğim gibi arkadaşlar, map'i ne fazla böyle güzel olsun. İlla ki bizim çok çok güzel olsun. Yani böyle süper professional bir şekilde şöyle bayağı bir adamı da kestik. Oyuna odaklandığım için şey yapamıyorum. Golden Apple. Elmasımız oldu. Elmasımız oldu. Elmasımız oldu. Şunları da açalım. Hop, hop, Golden Apple ve Golden Carrot aldık. Güzel. Şimdi arkadaşlar, dediğim gibi map'in yani yaparken bunu 5. kez söylüyorum ama böyle çok güzel build'iniz olmasına gerek yok. Sadece inanın ve başarabileceğinizi güvenin. Yapabilirsiniz yani. Siz de yapabilirsiniz. Sizin bizden bir farkınız yok. Tek yapmanız gereken inanmak ve başarmak. Şimdi şu adam da hani az, hani baba yiğit değil. Bunda da evet. Olabildiğince ortadan uzak tutacağım bunu. Bok gibi. Zaten çarpılacak o. Oha. Evet, çok güzel.
Abi adam vuruyor ya yalnız. Dediğim gibi arkadaşlar her türlü map'i de siz de yapabilirsiniz. PvP'ye girdiğimde adamla şey yapamıyorum. Çarpıl artık. Ha, ne dersin? Oku bitti herhalde. Çarpılması gerekiyor arkadaşlar şu ana kadar ya. Anlamadığım kısım neden çarpılmadı. Neyse. Dediğim gibi bu şekilde arkadaşlar. Ben taktiğimi yaparım. Gel bakalım böyle. Bizim zaten nasıl kazanacağını bilmiyorum sonunda ama. Evet, çarpılmaya başladı. Evet, gördüğünüz gibi de çok kolay kestik. Dediğim gibi arkadaşlar map'i yapabilirsiniz. İnanın, güvenin ve kusura bakmayın gerçekten. Eğer beğenirseniz Survival Games'in devamı gelecek. Görüşmek üzere, sağlıcakla kalın. Bye.